Herkese merhabalar arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle mavi taslaklar ve genişletme izin belgeleri hakkında konuşacağız. Bunları nerelerden kazanabiliriz, bunlar ne işe yarar, bunlarla ilgili konuşacağız. Öncelikle bunlardan elimizde kaç tane olduğuna şu kısımdan bakıyoruz. Level yıldızımıza basıyoruz. Sonra şurada defter gibi bir simgemiz var. Ona basıyoruz. Buradan genişletme izinlerimizin 6 tane, benim şu an elimde 6 tane kaldığını, taslaklarımın da 16 tane olduğunu görüyoruz. Şimdi öncelikle genişletme izinleriyle başlayalım. Genişletme izinleri, şimdi biz bu çiftliğimizin normal yerini açıp tamamladıktan sonra bu yan tarafı açmak için bizim artık genişletme izinlerine ihtiyacımız oluyor. Yani arazi malzememiz olsa bile genişletme izin belgemiz olmadığı sürece biz buraları açamıyoruz. Örneğin mesela göstereceğim. Gördüğünüz üzere genişletme izin belgesi burada. Tokmağım, tapum, işaret kazığım olsa bile hem bunlardan 44 tane sağlamam gerekiyor hem de 10 tane genişletme izin belgemin olması gerekiyor benim bu çiftliğimin yan tarafını açabilmem için. Hepsinde farklı sayılarda istiyor. Burada 11 tane istiyor. Burada 12 tane istiyor. Burada 13 tane. 16 istiyor. Şöyle şurayı da göstereyim. Burada da 16 istiyor. Burada da 16 istiyor. Ama mesela bu çiftliğin en sonlarına doğru burada da çok güzel dekorasyon eşyaları oluyor biliyorsunuz. Mesela ben şunu açmayı çok bekliyorum sabırsızlıkla. Buraları açabilmemiz için bizim genişletme izin belgelerimizin olması gerekiyor. Hepsinden farklı sayılarda istiyor. Mesela burada 4 tane istiyor. Zamanla bunları toparladıkça buraları açmaya devam edebiliyoruz. Mesela benim şu an genişletme izin belgelerim bittiği için artık elimde tokmağım, tapum, işaret kazığım olsa bile ben buraları açamıyorum. O yüzden şu an genişletme izin belgesi toplamaya çalışıyorum. Maksimum da 18 tane genişletme izin belgesi istiyor diye biliyorum. Genişletme izin belgelerini nereden topluyoruz peki? Birincisi derbi ödüllerimizde. Derbi ne olursa olsun, hani çeşit çeşit derbiler var bildiğiniz üzere. Derbi ne olursa olsun ödüllerinin içinde genelde genişletme izin belgeleri oluyor. Örneğin bu derbide en sonda bir tane var. Bunu alacağım. Bir de bu derbi tavşanlı bir derbi olduğu için biz tavşan yakaladık. Ve tavşanlarımda 3 tane var. Bunları derbi bittikten sonra alacağım. Onun dışında vadide şu kısımda vadideki dükkanın içinden genişletme izinleri oluyor. 10 saat sonra açılacak mesela, bunu alacağım. 3 gün sonra da bu açılacak, bunu da alacağım. Genişletme izin belgelerimizi bu şekilde toplayabiliyoruz. Ekstra mesela çiftliklerimizde hediye kutular çıkıyor ya çiftliğin bazı yerlerinde bazen, şu an arıyorum var mı? Mesela şu an dinamit çıktı. Bu hediye kutularının içinden de çıkıyor bazen. Grey'in çiftlik hediyelerinin içinden çıkıyor. Mesela o hediyeleri ben almamıştım. Onları da göstereyim.
7'ye daha gelmemişiz. İkinciden Tom çıktı. Üçüncüden Vida çıktı. Dördüncüden de çit çıktı. Beşinci daha açılmıyor. Bu şekilde bu hediye kutularının içinden de genişletme izin belgeleri alınabiliyor. Dediğim gibi genişletme izin belgeleri bu işe yarıyor. Çiftliğimizin yan tarafını açabilmemiz için. Onun dışında bir de ekstra taslaklarımız var bizim. Taslaklar ne işe yarıyor? Taslaklar böyle görünür bir şekilde göremiyoruz biz onları. Sadece dediğim gibi buradan bakabiliyoruz kaç tane taslağımızın olduğuna. Benim 16 tane taslağım var. Taslaklar da dekorasyon ürünlerinde kullanılıyor. Şu dükkanımıza geliyoruz. Bizim burada dekorasyonlarımız var ya. Şunu çeviriyoruz. Burada böyle çeşit çeşit tarımla ilgili olanlar var. Ödüllerimiz var. Barınakla ilgili olanlar var. Altınlar var. Elmasla satın alınanlar var. Hediye çekleriyle olanlar var. Depomuz var. Şimdi burada şu özel yazan kısımda bizim depolanan süs eşyalarımız oluyor. Şimdi bende bayağı bir var. Bunları o taslaklarla genişletebiliyorum. Şimdi içlerinden herhangi birisini seçeceğim. Bunu seçelim. Bunu getirip böyle boş bir alana koyduk. Şimdi bu noktadan sonra artık bize taslaklar lazım. Bunun üstüne tıklıyoruz. Burada bunlardan bir tanesini seçmem gerekiyor. Ben hangisini seçsem? Şu klasik olanını seçmek istiyorum. Ondan sonra bunun rengini ayarlıyoruz. Beyaz olmasını istiyorum. Sonra 15.000 altın vererek bunun etrafının nasıl olmasını istediğimizi seçeceğiz. Ben böyle çiçek istiyorum. Ama bunun için önce bunu onaylamamız gerekiyor. Hani 15.000 altın veriyor musun, vermiyor musun? 15.000 altını veriyoruz. Şu anlık bu böyle. Sonra buna yine basıyoruz. Hangisini seçmek istediğimizi. Ben bu pembe papatyaları seçeceğim. Sonra burada çiçeğimizin rengi oluyor ama ben beyaz olmasını istiyorum. Sonra buradan sonra da hediye çeki istiyor bizden. Altta görüyorsunuz 100 tane yeşil hediye çeki, 15 tane de mor hediye çeki. Bunu da onaylıyorum. Şimdi devam ediyoruz. Kendimize bir dekorasyon ürünü ayarlıyoruz buradan. Şimdi bunun peki biz devam edeceğiz. Taş mı olmasını istiyoruz, çiçekli mi olmasını istiyoruz, metal mi olmasını istiyoruz etrafının. Dikkat ederseniz etrafındaki halkanın. Biz çiçekten devam edelim. Peki bu halka beyaz mı olsun, yeşil mi olsun, altın rengi mi olsun? Beyaz olmasını istiyorum. Şimdi 55.000 altın istiyor bizden. Bunu da onaylıyorum. Şimdi dekorasyon ürünüm şu an bu hale geldi. Devam edeceğim.
Şimdi papatya mı olsun, menekşe mi olsun, leylak mı olsun, lale mi olsun ekstra. Biz papatyadan devam edelim. Bunların da yine buradan renklerini ayarlayabiliyoruz. Böyle mavi yapayım bu sefer de. Şimdi gördüğünüz üzere aşağıda artık bizden taslak istiyor. Bunları yapabilmemiz için. Şimdi hem 80.000 altın istiyor hem de 2 tane taslak istiyor bizden. Onaylıyorum. Taslağı burada kullanmış olduk. Hemen buradan kontrol ediyoruz. Benim 16 tane vardı. Gördüğünüz üzere taslaklarım 14'e düştü. Şimdi tıklıyoruz. Ben kuş maymunu seçebiliyoruz. Vazo olarak seçebiliyoruz. Kuş banyosunu seçebiliyoruz. Ben tabii ki kuş banyosunu seçeceğim. Kuşumun çiçeği. Şimdi kuşların burada çiçek var görüyorsunuz. Pembe mi olmalı, mavi mi, mor mu, sarı mı? Bence en çok sarı yakışmış buraya. Şimdi bunu yapabilmemiz için 150.000 altın ve 3 taslak daha vermemiz gerekiyor. Onaylıyorum. Ve gördüğünüz üzere çok güzel bir dekorasyon ürünü hazırlamış olduk. Taslaklar bu işe yarıyor. Taslakları buralarda kullanabiliyoruz. Şimdi ben örnek olsun diye bir tane daha göstereyim. Bu sefer de az önce bunu seçmiştik. Bu sefer de bu mu olsa, bu mu olsa. <laughs> Bu neymiş? Taş ustasının dekorasyonu. Bu da bahçe dekorasyonu. Şu an hiç karar veremedim. Ben bunu seçmek istiyorum. Bırakalım bakalım ne çıkacak. Şimdi ilk etapta bu böyle boş bir şey. Bunu çünkü biz ayarlayacağız. Tıklıyoruz. Aa, bunda da sandalyeler var. Biz odun mu yapalım, bambu mu, metal mi? Tabii ki biz bambudan devam. Bambuyu seçtik. Koltuklarımız mor mu olmalı, mavi mi olmalı, sarı mı olmalı? Şimdi buna uyumlu bir şey olmasını istediğim için mavi seçelim. Koltuklarımız mavi olsun. Çünkü bunları yan yana koyacağım. Şimdi 15.000 altın vererek bunu onaylıyoruz. İlk etapta bu böyle. Tıklıyoruz. Şimdi alt tarafı kum mu, taş mı, odun mu? Buna uyumlu olmasını istediğim için taş seçelim. Taşı seçtik. Bu taşın rengi beyaz mı, gri mi, kahverengi mi olmalı? Tabii ki beyaz. Şimdi burada yine hediye çekleri hesaba girdi. 100 tane yeşil hediye çeki, 10 tane de altın rengi sarı hediye çeki. Onaylıyoruz. Ben böyle kalmasını istiyorum. Aslında böyle güzel oldu. Buna böyle çatı ayarlayabiliyoruz. Metalden mi olmalı, odun mu olmalı, taş mı olmalı? Metal olan daha güzel estetik olarak ama o renk olmaz. Bunu seçiyorum. Umarım rengi değişiyordur. Evet. Metal olanın ben beyaz olanını seçiyorum. Buna da 85.000 altın veriyoruz. Onaylıyoruz.
Sonra devam ediyoruz. Şimdi metalimizden sarkan lambalar mı olmalı, çiçekler mi, perdeler mi? Şimdi bunu uyumlu yapmak istediğim için bu zaten çiçekli oldu. Buna da artık lamba koyalım. Lambalarımız hangi renk yanmalı? Sarı ışık hiç sevmem. O yüzden bence mavi olmalı. Şimdi gördüğünüz üzere burada hem hediye çeki hem de taslak vereceğim ben. Taslağımı veriyorum hediye çekleriyle birlikte. Şu anki hali bu şekilde. Tıklıyoruz. Şimdi burada mumlar ya alt tarafında dikkatli bakarsanız etrafında çalılar ve taşlar var. Biz bunda da taş seçtiğimiz için ben bunu da taş seçeceğim. Taşımız hangi renk olmalı? Mavi, gri, beyaz. Beyaz olsun. Buna da 150.000 altın ve 5 tane taslak vermemizi istiyor. Veriyoruz. Şu an son hali bu şekilde. Devam ediyoruz. Aa, böyle çok karmaşık ya. <laughs> Ben bunları istemiyorum. Ben böyle karışık şeyleri sevmiyorum. Yani istersek mesela yine en iyisi bu gibi duruyor. Ama seçmiş bulundum şu an. Yasemin çiçeklerimizin rengi beyaz olsun bari. Şimdi buna da 150.000 altın, 250.000 altın istiyor. 250.000 altınım var ama gördüğünüz üzere 7 tane taslak istiyor. Benim de sadece 3 tane taslağım kaldığı için artık istesem de bunu yapamıyorum. Zaten istememiştim. Böyle olması benim işime geldi. Benim dekorasyonlarımın son hali bu şekilde. Bunları da güzelce çiftliğimizde istediğimiz bir yere yerleştirebiliyoruz. Ben şimdilik burada bırakıyorum. Sonra buna bir düzenleme yaparım. Hatta bunları direkt şöyle köşeye mi alsak? Bakalım nasıl olacak. Ben genelde şu an elimde fazlalık olanları buraya koyuyorum ama yok, burada hiç olmadı. Şöyle ortaya alalım. O kadar para ve taslak verdik. Şöyle ortada kalsınlar şimdilik. Sonra beğenmezsem yine yerlerini değiştiririm. Böyle aşağıda daha iyiydi sanki. Yok, yanında daha iyiydi. <laughs> Gördüğünüz üzere genişletme izinleri ve taslaklarımız, mavi taslaklarımız bu şekilde. Taslaklar da aynı genişletme izinleri gibi derbi ödüllerinden çıkabiliyor. Genelde normal derbilerde sekmez bir şekilde. Şimdi bu tavşanlı derbi, bu tavşan kısmını görmeyelim. Bu derbi normal bir derbi olmadığı için ödüller biraz karışık.
Normalde böyle normal derbilerimizde genelde 2 tane genişletme izni ödülü oluyor. 2 tane de taslak ödülümüz her zaman oluyor. Bu şekilde bunları toplayabiliyoruz. Vadiden toplayabiliyoruz. Dediğim gibi çıkan hediye kutularından bulabiliyoruz bunları. Bu şekilde bunları çiftliğimizi genişletmek için ve böyle süs dekorasyonları yapmak için kullanabiliyoruz. Benim söyleyeceklerim bu kadardı. Anlamadığınız bir şey olursa, eklememi istediğiniz bir şey olursa yorumlarda belirtebilirsiniz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen.